Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ablam kardeşlerden onu açacağız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza. Ablam açmaya başladı, şöyle göstereyim. Hemencik hızlıca açıp Blackpink dergisini alır ablam.
Oo.
Yani bizi çok dakikada sürmez. Haberiniz olsun.
Yok, iki tane dergi var. Bunları inceleme.
İki tane dergi varmış.
Şimdi ben bunların evde içeriklerini gösteririm. Şimdi biz senden çekelim.
Arkadaşlar. İki tane dergi varmış.
Olur mu?
Hemencik dergide şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle.
Bir dakika.
Gördünüz mü? Tamam.
Evet.
Evet. Devam ediyoruz. Şimdi ilk bunu açacağız.
İlk bunu açalım.
Evet. İlk onu açalım. Hızlıca aç abla sen.
Aa, içinden bir şey çıkıyor. <gasps>
Üstünden bir şey çıkıyormuş. Fotoğraf çıkıyor.
Arkasında bir şey var.
Yok yok.
Oh my god. Arkasında bir şey var.
Arkasında bir şey varmış. Duydunuz.
Arkasında şeye bakın. Ne çıkıyor?
Evet bakalım. Çıkıyor.
Aa, dövme gibi bir şey çıktı.
Blackpink dövmesi geldi.
Dövme gibi bir şey çıktı. Hediye mi bu acaba? Evet.
Blackpink dövmesi.
Hediye böyle bir şey çıktı.
Blackpink dövmesi çıktı.
Başla. Aa!
Blackpink posterleri çıktı.
Posterler. Fotokart.
Arkadaşlar bayağı bir topladık. Şu anda şunlara bir bakın. Şunlara bir bakın. Şunlara, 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 şunlara bakın. Gördünüz mü? Gördünüz mü hepsini? Biraz şöyle ablam da gösteren bakın yapıyor. Yapıyor şöyle Blackpink dergisine.
Blackpink değil bu.
Blackpink mi nerede? Neyse ne işte ya. La la. La la. Arkadaşlar devam ettik. Şu an şu kadar ayıklayabildik.
Hepsi bitti zaten.
Daha kaldı.
Bitti bitti.